Böyle bir baktım karıya, senin ananı sikeyim der gibi, tamam mı?
Oğlum bu değil mi lan?
Dalga mı geçiyorsun canım?
Dark Web Killer.
Edirne, Keşan, X Keşan.
Şok.
Aman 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 aman.
Fıtı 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 fıtı.
Hadi Emre. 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 Hadi Emre. Bizim için saldır Fenerbahçe hadi. Hadi ne olursunuz, ne olursunuz, ne olur Allah'ım, ne olur. Ne olur. Ne olur. Bir kafa dışarıya. Dışarıya.
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
Helal lan. Helal lan sana. Helal lan Yusufi.
Herkes çok dürüst, 10 numara. Kimle konuşsan konuş, herkes evliya amına koyayım. Sanki bir yavşak benmişim gibi.
Kafanı sikerim canımın içi.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Oğlum senden problemim var ha. Senden mevzum var. Sikeceğim ha seni. Karşıma geçme, amına koyacağım ha. Ama millet böyle diyor. Mikrofonun karşısına geçip niye cevap vermiyorsun? Oğlum benim senden mevzum var ha. Seni yiyeceğim oğlum. Karşıma çıkma, amına koyacağım.
Yeter lan yeter! Yeter!
Mitte adam mitte. Karısını siktiğim mitte.
お前はもう死んでいる。何？
O fete fete karamela sepeti terazi lastik cim lastik.
Oo, çok kritik.
Çile. Çile bilem çile bile bile gelme diye söyledim diye sesime doymadım mı diye çile böyle benim çile çile böyle benim çile.
Neden bu kadar ciddisin?
Akuva yapacaksın amına koydumun oğlu. Ver lan bilgisi.
Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Beri bak, beri beri.
Sus lan! Konuş dedim mi lan sana?
Ben size bir şey yazdım da bana cevap vereceksiniz. Adam akıllı bana cevap vereceksiniz. Ha cevap vermiyor musunuz? O zaman bak nasıl alıyorum sizi ölüm listesine. Ananızı sikerim sizin. Hepinizin.
This is Elon Musk.
İki defa walkout. Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? <laughs> Ne? Arkadaşlar bu kamera şakası mı? Ne? Ne?
Vın bas gaza işte sana tas kafa. Var mısın yok musun benle bu yarışa?
Zonguldak, Mersin, yaprağımı yersin.
Amına koydum ne şey bana akıl veriyor. Sik kırığına bak.
Adam modemi söktü götürüyor.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Aleyküm selam lan Berkay orospu çocuğu ha. Amına kodum 3 tane pres nedir lan piç?
Teşekkür ederim. Sana da iyi sikişmeler.
Yardım abi, yardım, yardım, yardım. Yardım edeceksin ya, Allah emrediyor ya. Birisini gördüğün an yardım edeceksin ya.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Bağırma lan milletin içinde!
Bana ne amına?